Merhaba arkadaşlar. Bugün Bekir Reis'le A Way Out oynuyoruz.
Don't move! On the ground now!
Heh, çok güzel Bekir Reis. Aferin sana.
Stay there!
Hello motherfucker.
Bekir Reis. Sıçtın attın ya.
Yani aksiyona girek dedik ya, dur. Allah Allah.
Ayıp ediyorsun ya. Bir, bir dövmedin kaldı ya.
Aa Ağlama ağlama.
Bir dövmedin kaldı ya.
Sen izle şimdi bak.
Yeter ya. Ben ben dayak yemekten bıktım.
Be, be- beni beni izle, beni izle, beni izle. Look at this, look at this.
Reis işini bitireceğim, dur.
Look at this, look at this.
İşini bitireceğim. İşini bitirdim reis.
Bitir bakalım. Bitir işini, bitir işini. Ben de şunu bitireceğim şimdi.
Reis çabuk bitir. Beni görecek.
Over there, through the warden's office.
Bitir işini reis.
Gidiyorum gidiyorum, izliyorum bak beni, bak bak bak, Rambo Rambo bak baba baba baba.
Ulan ulan sen nesin lan? Reis bitirdi işini.
Sen hayatında böyle bir adam gördün mü Allah sen? Maşallah ya.
Görmedim kardeşim maşallah.
Ra Rambo Okan. Neyse sen oradan aşağı umarım gidebilirsin yani.
Yok arkadaş.
Ben direkt çıktım çünkü buradan.
Come on, over here.
Kanka.
Gel.
Harbiden.
Zıpla.
Ha iyi bari.
Kapat lan bilgisayarı.
Oho, bilgisayarıma da laf ettin. Ben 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 bunu ne zorluklarla topladım biliyor musun?
Aman reis nazar değmesin ya.
Aman aman deyince biliyorsun ne oluyor.
<laughs>
Real smooth. I hope nobody heard that.
Al, içerideki adam duymadı sesi. Ben böyle kolpa görmedim reis.
İçeride adam yok. İçeride adam yok, sen rahat ol. Burası oyun alanı. Çocuk oyun alanı.
Çocuk mu var oğlum burada?
Reis gel şunu biraz döndürek.
Reis gel şu kuşu salam. Çekil oradan.
I've never been to Asia. Maybe I'll go there once this is all over.
Nerede? Ben salam.
Şurada bak, şurada sal şunu.
Nerede?
Aha.
Nerede lan?
Sal lan bak karşımda. Lan aha aha.
Ha. Hadi siktir git.
There you go, buddy. Enjoy your freedom.
Ayıp ettin. Yazık kuşa. Gel reis.
Reis onu kediler kapar ya.
Galiba dışarıdandı ya. Artı bir bu arada.
<laughs> Nereye gittin oğlum?
Galiba buradan değil.
Reis buradan buradan gel.
Nereden?
Buradan.
Someone's there. We gotta be careful.
Dikkatli olmalı yapıyor.
Bu ses ne oğlum? Weak weak.
You see that Carson show last night?
Nah.
Buçuk ala.
Bu çık lan.
Any good?
Great.
Who was on it?
Oh?
Who were the guests?
I can't remember. I must be getting old.
You're not getting old.
Sağdaki sende, soldaki bende Bekir reis.
You're just drinking too much.
So what
Reis sakin ol şu an.
Geliyor mu?
the hell were we talking about?
Sağdaki sende mi?
Carson.
Right. You see it?
Bir dakika hadi
I
Gel sağdaki sende.
soldaki.
already told you. No.
Atla reis.
Bitir lan.
Bu ses ne böyle weak ya, weak weak ötüyor.
There's the tower. Watch out for the light.
Buçuk ala.
Reis. Oha! Drop girdi.
Lan dikkat et. Bakıyor.
Ne olur baksın reis.
Ne olur öpme.
Hadi bakalım.
Run oğlum run. Türk milleti.
Shit. I need to get out.
Better avoid.
Beni nasıl gördün?
Ha, senin okul.
Beni nasıl gördün?
Senin ok. Senin okuşan mektebin.
Ya mektebime sövme.
Run oğlum run. Go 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 go.
Shit. Better avoid.
<laughs> Dur dur dur.
<laughs> Yeter artık. Daraldım daraldım.
<laughs> Reis dur.
Durdum ya.
Daralma reis.
Allah Allah.
Reis daralma dur dur.
Şuradan, şuradan çıkıp bina çekeyim.
<laughs> Nah çıktı, nah çıktı. Reis daralma, koş. Reis. Az da adam bizi daraltıyordu. Çık. Burnuma bak. <laughs>
<laughs> Abi benim yerime geçsen burnun gözükür ha.
Artı bir. Az daha görüyordu kanka valla. Ne? Görüyordu yine.
Hello motherfucker. Vurama vurama.
Sen de öyle bakıyorsun. Şu ışığı kapat, ışığı. Kapatmayam, kapatmayam, bırak. Zaten buradasın. Kapatmasana oğlum, anlayacaklar ya.
Yok anlamaz anlamaz.
Reis yapacağın işi.
We can use that wire. We just need something to slide down with.
Yardır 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 yardır.
Aha burada şeyler var gel.
Harbi mi reis? Oha, askılıkla kayacağız.
Damn, that's pretty high.
Arıyorum. Kar kayıyor. Kayıyorum. Yürü.
Reis ben buradan geçemeyeceğim gibi ama.
İnşallah geçersin. Gel tutacağım tutacağım gel.
Reis inşallah.
Gel tutacağım gel.
Reis geçemeyeceğiz gibi ama. Hadi bakayım.
Gel ben tutarım. Gel tutayım ben.
Ya reis zaten bir kere de geçsek şaşarım.
Ben çekeceğim ben çekeceğim ben güçlü adamım.
Reis hep ışığı kapattık diye oldu bunlar. Çek çek çek, E'yi kır. Kır E'yi. E'yi kır, düşüyorum.
Ha.
E'yi kır.
Klavye bir çalışıyor.
E'yi kır reis.
Lan gel artık öleceğim bak.
Adam E basmaktan yoruldu. Hah, bir bu eksikti.
They're shooting at us!
Gel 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 gel.
Nereye geldin?
Gel gel gel.
Koş reis. Allah ne verdiyse reis.
Go, go, go! The fuckers are shooting to kill! Don't stop!
Trust me, I've got no intention to stop.
Reis Allah ne verdiyse.
Lan yürü yürü, ben seni takip ediyorum. Bu Apex'in bir time yok mu?
Apex sandım, C T R L'e bastım.
<laughs> Ben de.
Hadi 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 hadi. Karışma bizde ya bak. Buradan da kaçtık ya reis. Ölsek de gam yemeyiz artık.
Daha kaçmadık, daha kaçmadık, dur.
Kaçarız kaçarız daha dursa. Dışarı çıktık bir kere, kaçtık sayılır.
Hey, I've been meaning to ask you something.
What's that?
Back in the prison, when we climbed that shaft, you know, the back-to-back thing?
O bacağı tırmanalım.
Yeah, what about it?
Did you really do that when you were a kid?
No.
What?
I saw it in a comic book once, when I was a kid.
Tell me you're joking.
No. I'm just glad it worked.
Oh my God. I can't fucking believe you talked me into it.
Me neither.
Ne anlatıyor burada bu?
Kanka çizgi romanda çocukken bir şey görmüş, biz onu uygulamışız. Leo da diyor ciddi misin sen diyor.
Here. Come on. There.
Oturdu şeye geçiyor.
All right.
Arda dur.
Shit. The chopper?
Yeah. Seems like we really pissed them off.
Beni bekle Chopper.
They're using everything they've got.
Chopper geliyor beni bekle.
We have to be careful. I'm not going back in.
Kaç.
Çıkmıyor çıkmıyor dur. Vincent'i bul diyor. Lan Vincent gel lan seni bir bulam.
Bilmiyorum, buradayım.
İnşallah bir şeyler kovalamaz bizi.
Come on.
Gel bakalım.
Hadi bakalım.
Zaten tek kişi de çıkardı bu arada.
Wait. There are cops everywhere.
Kanka biraz zor ya, ıslak gibi de.
Keep your head down.
Yeah, yeah.
Hadi Bekir Reis. Bir operasyon var bu gece. Burada arkaya görevimiz tehlike dul dul koyayım mı?
Koy lan. <laughs>
Bak dol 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 dol
Lan ne oluyor bana?
We should be able to hide in these bushes.
dol. Reis ben montajda bunu koyarım.
These cops are dumber than a bag of wet potatoes.
Lan oğlum lan lan lan, şu bende, şu bende.
Diğeri de bende hadi.
Oğlum aşağı.
Helal. Gel. Şurada bir tane iki, iki tane polis var.
Sen neredesin?
Bir tane iki tane polis var şurada gel.
Dur dur dur.
Alırız bunları gel.
Bekle,
Soldaki benden.
So there's three
soldaki sende.
Need to work together to
guys?
Sağdaki bende.
No, two.
get past them.
Dul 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 dul.
Careful. Okay.
Devam et ya.
Damn. How many cops are out here? No clue.
Burada çok fazla var.
Just keep your head low.
Tamam.
We got men here, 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 and here.
Gel reis, hiç bulaşma.
What about there?
No, I need you to get Johnson over there.
Şimdi şurada. Dikkat et. Ben de o biraz.
If I send Johnson, we're gonna need some more men.
I've requested backup from the sheriff.
Sen de o. Gel kanka.
I'll send Johnson.
Bir an takıldı P C.
Ha, aşağı mıydı?
Buradan gidek ya.
Tamam. Havada kuşlar, heyzler uçuşan size.
Down, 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 down.
Lan niye C T R'le basıyor benim adam?
Hadi bakayım.
We'll have to cross that bridge.
No shit.
Sherlock.
What?
You could have said no shit, Sherlock.
No shit, Sherlock.
Soldaki sende, sağdaki bende.
Good.
How long you think we'll be out here? However long it takes for us to catch the damn
Diğer taraftan git.
No shit Sherlock diyor.
fugitives, I guess. They're probably hiding under a rock somewhere anyway.
Bekle var mı
Catch them in the
Vuracağın zaman
şuraya?
morning.
söyle ha.
They won't go far.
Tamam. bir, iki, üç, vur.
I'm gonna rough them up if we catch.
Bekle. Havada kuşlar, heyzler uçuşan.
Bridge is coming up. I hope we can get across.
Gel oğlum şuraya.
Yeah, man, we got this.
Kanka. Dur bir.
Polisler arabayı alacağız.
Hayır, iki seçenek var şimdi kanka. Ben sana anlatacağım.
Ah, God damn it. Hey, let's go that way.
Ha tamam tamam. Yok.
İstersem senin seçeneği yapak.
We should be able to sneak under the bridge.
What?
Ha, under the bridge.
No, it's way too high. Too risky.
Reis arabayı alarak
Senin
I say we take that guy out.
devam ya.
senin seçenek riskliymiş bak.
Take this car, cross the bridge.
Kanka
Arabayı alıp gidelim ya.
What are you, crazy?
bence senin seçeneği yapalım ya.
Don't like heights, man, okay?
Zaten bunu gördük ya.
Tamam.
Under the bridge.
Ne diyorsun? Arabayla, benimkisi arabayla direkt yardıralım diyor zaten biliyorsun. Seninki de köprünün altından gidek diyor.
Hadi köprünün altına gidelim.
Bence de, çünkü zaten yanlış videoda, yani fake videoda burayı gördük.
Hadi gidelim.
Bu sefer de bunu görek.
Biz buradan düşüyoruz ama.
Don't look down, Leo.
Artı bir. Oğlum harbiden riskliymiş bu arada.
I'm not really a fan of heights.
Don't look down then.
Okay, I'm not gonna look down. Oh shit, I'm looking down. Shit, shit, quiet. Shit, get into cover. That chopper's gonna see us.
Cover alarak yürü kanka. E bas.
Bak bakıyor bakıyor şüphelendim.
E bas sen, E bas.
Aşağı.
Patlamasın, dikkat et. Nice kanka.
İyi bilirdik.
Are you okay?
<laughs> Az daha gidiyordum.
Harbi az daha gidiyordum.
I hate bridges. Gotta find another
Zaten korkuyor karakter.
There's a structure in the ceiling here.
way over there.
Let's try to climb across.
Demez kanka. Sen nasıl geçeceksin kanka?
E sen bana indireceksin kanka sen.
Shit. That's a huge drop. Why am I doing this?
Demez kanka.
Merak.
<laughs>
Hadi la. Evet, köprüyü indir ya. Vuruldum.
Nereden indireceğim?
Oh shit. Oh shit.
Oha lan.
Steady. Go slow.
Sen gidiyorsun da ben ne yapacağım?
I can do this.
Hey, come over here.
What is it?
See that ridge over there?
Kanka dur, seni de halledeceğiz bir şekilde, dur.
Yeah?
You think they could have come that way and swam over the other side?
Nah, I don't think so. It's a really big drop and the currents in the water are too strong.
Reis niye kız sesi geliyor lan?
Really?
Okay, I'm ready.
Yukarıda biri konuş.
Trust me, I've been hiking up here for
Let's do this.
Kanka ben buradan elini tutuyorum ama sen geçemedin.
years.
Reis. Ne yapayım?
Bekle, bir şey atladık bence biz ama.
O kız nereden konuşuyor kanka?
Yukarıda köprünün üstünden konuşuyor.
Aa.
Biz bir şey atladık kanka.
Reis sen şu merdiveni bana indireceksin ya.
Emin misin?
Evet.
Dur bakayım.
Karşıya geç.
Nerede o merdiven? Kanka yok burada bir şey ama. Ha burada bak kapı var. Gel ben seni tutacağım.
What are you doing over there? I can't do this on my own.
Atlayacaksın kanka, hızlıca gel atla. Gel kanka.
Demez kanka.
Der kanka. Merak. Reis gel sana.
Bak.
Demez kanka.
Benim yükseklik korkum var.
Reis seninkinin yokmuş, benimkinin varmış.
Benimkinde var artık.
Demez kanka. Gel kanka.
Merak.
Let go.
Tut elimi.
Gidelim, gidelim buradan.
Az daha.
Gel.
Reis hazır mısın? Hı. Demez kanka. Kal lan orada. Tutmuyorum lan. Aa kendi geçti.
Aa, kimseye eyvallahımız yok.
Damn, it's locked.
Damn it.
Let's see if we can use something around here to bust it open.
Damn it lanet olsun demek herhalde.
Aynen.
What if we could use that to break the lock?
Maybe some kind of tool.
Ya burada balta var.
Gel buradayım. Demez kanka. İçeride bir şey var mı bak. Demez kanka. Lan baltayı atmasaydım birini döverdik.
Kanka ben atmadım.
Someone's there. We gotta be careful.
Biri var.
Attın mı atmadın mı?
Atmadı, attı herhalde, aynen attı. Evet, reis işte burada bir
Demez kanka. Şu adamı düşüreceğiz bak.
Gel.
Demez kanka. Dilime takıldı ya, demez demez.
Beni be.
Adamı düşürem de.
Nasıl düşürmektir o?
Stop right there! Down on your knees! Oh, shit. Officer down, quadrant C.
Leo needs my help. Need to find a way over there.
Suspect apprehended, requesting backup.
Oha.
Moving in to secure him.
Kanka ben <laughs> tutuklandım.
Get over here now!
Yürü yürü yürü.
End of the road, scumbag.
Oğlum böyle bir şey beklemiyordum. İyi ki seni çekmemişim yukarı, ikimiz de tutuklanacaktık.
Ben de. Bekle bekle bekle.
Git git.
Gel de gel de konuş biraz.
Whoa. Take it easy now, tough guy.
You're gonna pay for this!
Come on, man. I can sense you're not equipped to deal with this type of situation. Just let me go.
Ha, nice nice. Silahını alak.
Yeah.
Get after them! Get 'em, boy! Get after him!
Ha, çok güzel.
Sıçtığımızın kanıtıdır.
Tuttu.
Oha!
Tutamadı lan.
<laughs> Ben tuttu zannettim.
Fucking dogs? Are you serious?
Yürü lan yürü.
Oyun takıldı reis, dur.
They're too fast, man!
Babana kuvvet.
Just keep running! Oh, trust me, I'm not stopping. That's for sure. God damn it, they're catching up on us! Oh, shit!
Allah'a emanet götüm mükayet.
I think I see a cliff up ahead.
Köpek buradan nasıl atladı ya?
Hurry up! I hate dogs! I hate fucking dogs!
Neyse onlar Doberman.
You fucking dogs! I hate you!
Tuttu beni.
Aa.
Let me go!
Yalnız.
Ah, shit!
Bırak lan beni. Aa diye <laughs> götüm yırtıyor benim adam. Aha bak.
Gel lan gel.
Şey oynuyoruz kanka. Apex.
Parfümün. Aa.
Apex oy. <laughs> Ne yaptın oğlum?
Sen atlayamadın oğlum.
You fucking
Aa ben mi atlayacaktım?
Evet.
Aa ne bileyim ben. Ben sen tutacaksın. <laughs> Sen de atlayamadın.
Yo ben atladım bak.
<laughs> Kayıyordun aşağı doğru. Space mi basıyorum orada?
Ha.
Ha ne bileyim ya.
Gel hadi gel.
Adam havada yakalıyor beni ya.
Eyvallah eyvallah.
Ne oldu lan Doberman? Senin şeyinde bir yere kadar.
Damn it!
Damn it.
Almost had it.
Ah bir kangal olacaktı.
Ulan adam Sivaslı ya. Yanıyorum. Bir Sivas'ın.
يا أخي أدري جميلة، بس هذه خطرة وكبيرة جدا.
Ee, reis. Şu sahne geçsin de videoyu bitirek.
Okey.
شنو تعتقد أنت مهتم بهذا الشيء وشنو أقول له؟
غالية كثير.
Arabia.
أني أتفق معه.
Yanıyorum. Bir Sivas'ın.
وراها شيء خطر،
Hey, hey, just tell him this is the deal. You either take it or don't. Got it?
يا أخي هذا ما يقبل ينزل السعر، أنت لو تشتري لو لا.
Damn it.
شيء غير معقول.
Alıyor musun almıyor musun kardeş?
احنا نتحمل الخطر، هذا لازم ينزل السعر.
Kardeşim alıyorsan al, almıyorsan alma ya. Benim
He says no, it's too much risk.
değerli vaktimi çalma.
The price must come down.
That's not gonna happen.
But listen.
Harvey.
It's not gonna happen.
Harvey, I need to talk to you.
Wait. You got it?
It's important. You need to hear this.
Yanıyorum.
Bunu duymalısın ya.
Look, take the deal or stop wasting my time. All right?
Ulan nereden bildin lan?
Yeah.
Sıcı sıcı ya.
What's up?
Leo busted out of prison.
What?
I just got the call.
Isn't he supposed to be dead?
Our guy fucked up, got himself killed by the guards.
Good for nothing, piece of shit.
Sorry, boss.
Look, Sean, you need to find him, okay?
Yeah, but I'm not sure the men we have right now are gonna...
Not my problem. You just need to find him. You got it? I don't give a fuck how, just make it happen.
Yes, boss.
Olay ne biliyor musun reis?
So you decided?
Dur. Şurada geçsin.
Yes, price down or no deal.
Okay, no deal.
Ne diyor? O da haklan çıkardı tak tak.
Altın bir de lan. Silahı da altın.
Tavuk öldürüyor.
Dur bakalım neredeyiz? Reis kaçtık be. Ha?
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Scofield Bekir.
Scofield Bekir kaçmayı başardı.
Lazleo.
Oo, Lazlım'la dalga geçilecekse ben gidiyorum ya.
Değil. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Oh oh oh.
Damn.
Scofield Bekir.
I'm hungry.
Me too.
Bu
Burger
I even missed that shitty
videonun
burada biter.
food we got back in the joint.
artı bir bu arada.
I wouldn't say I miss it, but I definitely eat it.
Bak şimdi kanka, olay ne biliyor musun? Bizim bir tane düşmanımız var.
Yep.
Ben bir kısa bir özet geçeyim, öyle bitirelim.
Anyway, let's head on. We should find something on the way.
<sighs> Man, I'd die for a burger.
Adam bir burger için ölürüm diyor.
Well, I'll let you know if I find a burger joint.
Yeah, you do that.
Bunu sen yap. Kanka olay ne biliyor musun?
Hı.
Şimdi bizim ortak düşmanımız o demin gördüğün adam. Tamam mı? İkimiz onu öldüreceğiz. Olay bu. O zenci bir adam vardı ya.
Hı.
Zenci bir adam da bizi öldürmeye çalışacak. Patronuna dedi ki git onları bul. Bulmazsan seni anladın sen. Çıkarım dedi.
Öldürmezsen adam değilsin lan. Hadi bakalım.
Artı bir.
O zaman görüşürüz.
Olay bu kanka. Olay bundan ibaret. O zaman artı bir bu arada.
Bye bye.
Görüşürüz. Allah'a emanet gençler.